Merhaba.
Salam əleykum. Necəsiz?
Anlamadım.
Necəsiz? Salam, salam aleykum.
Salam.
PK atırsınız?
Hadi atalım.
Atalım. Nerede yaşıyorsunuz? Türkiye'de mi?
Evet, Türkiye'de yaşıyoruz.
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Ben de Azerbaycan'da.
Hmm, güzel.
Ha.
Evet, şive var.
Ne işle meşgulsünüz Semiha Hanım?
Fabrikada çalışıyorum. Sen?
Ben pehlivanım, pehlivan.
Güreşçi mi oluyor?
Anladım.
Yok, ben güç pehlivanıyım, güç, güç.
Yani?
Yani gayri adi güc gösteriyorum. Öyle bir şey gösteriyorum ki onu 100 milyonda bir insan edebiliyor.
Çok mu güçlüsün yani?
Göstereyim de sizin için bir kiçik şov. Bu hələ ən kiçik bir şey olacaq. Göstereyim mi?
Göster bakalım. Merak ettim.
Yani böyle şey siz görmemişsiniz. Birinci səfər görəcəksiniz.
Ne o elindeki?
Bu əskidir, əski. Bu heç, bu boş şeydir.
Eski.
Anladım, anladım.
Eski, desmal. Ne bileyim siz ne diyorsunuz buna? Cındır.
Tamam.
Eski bir bez işte ya.
Çaput.
Bu biliyor musun nedir?
Demir.
Çivi. Çivi.
<laughs> Beni salak mı acaba?
Çivi değil mi o?
Evet, çividir, çivi.
Hadi onu kıracağım deme bana.
İstersen senin hatırına kırabilirim.
Kırdı ya.
Yok, kırmadım. Gör ne yapacağım.
Olmadı ki. Yapamadın.
Yapamadın diyor adam peşinden.
Sen bak gör sizin için kızlar ne yapıyorum. Sabırlı olun.
Arkadaşlar şu PK'yı bir destekleyebilir miyiz?
Bak.
Aa.
Vallahi çok iyi. Seni tebrik ederim. Ben de yaparım.
<laughs>
Gördünüz mü? Çividen yürek büktü.
Abdullah benim de.
Evet vallahi çok iyi.
Yani abi sen bu kadar güçlü olmak için ne yiyip ne içiyorsun?
Abdullah 12 tane winim var, vermeyin. Hatta 13 olabilir arkadaşlar, vermeyin. Vermeyin.
Bak.
Şimdi abi sen ne yiyip içiyorsun?
Ben ne yiyorum?
Sen de yiyorsun. Güçlü olmak için pehlivan ben.
Güçlü olmak ile değil ki.
Ben.
Güçlü olmak için gerek iraden güçlü olsun.
Nasıl yani? İnanıyor musun yapmaya?
Pehlivan olmak için güçten önemli dözümlüktür, dözümlük. Bunu
Yani şey mi?
eğip düzeldende parmaklar ağrıyor. O ağrıya acıya dözmelisin.
Ha yani
Yani
Sen acıya dayanıklısın.
sen acıya dayandığın için, inançlı olduğun için mi yapabiliyorsun bunu?
evet, evet, evet. Bak bunu görüyor musun çivini?
Ha. Yine de nasıl besleniyorsun? Chatten soruyorlar da.
Günah ne kadar çok yiyerimse o kadar iyidir.
Bizim Türk erkekleri de yiyecekmiş.
Görüyor musun çivini?
İşkembe içiyorsun abi.
Bak. Çivini bak, bağlayıram belə.
S harfi yapsana, S harfi.
Arkadaşlar şu PK'yı bakın vermeyin. Ramazan, Abdullah.
Kaç wininiz var sizin?
Şapka bir tane hadi.
Hı?
Kaç wininiz var sizin?
13.
PK'yı terk et ya. 13 binim var. Terk et.
Ettim.
Çok teşekkür ederim.
Ehtiyatlı olun. Bana bak. Bak bu çivini kırmak diyorduz. Gördün mü? Bağladım bunu. Çetin'e sor.
Evet.
Bunu ne kadar zamana ben kırarım? Gör ne diyorlar onlar. Kırmak diyorum ha.
Arkadaşlar ne kadar sürede kırabilir?
Emek yok.
Yani tüm komple ayıracaksın, kıracaksın değil mi?
Evet evet, iki yere ayıracağım. Ne kadar zaman ne kadar zaman diyor.
Hadi yarım saat, yarım saat.
Şimdi yarım saate diyorlar değil mi? Şimdi bak.
3 dakika.
Ben bunu böyle yok. Böyle uşak oyuncağıdır.
Uşak oyuncağı duydunuz mu?
Ben bunu böyle kıracağım. Eli arkada.
Tamam.
Bunu dünyada kimse yapabilmiyor. Benden başka.
Yapabilmiyorum.
Bizim Türk erkekleri size de yazıklar olsun.
Bir çiviyi kıramadınız.
Bak. 1, 2, 3.
Abi belin kırılacak, yapma.
Kırdım. Vallahi Abdullah ben.
Dünyada diyorum ha. Dünyada bunu benden tez hiç kim eli arkada kırabilmez.
Ama çok iyi bence.
245 bin takipçisi var vallahi pehlivan adam.
Çok iyi.
Mü?
Abi biz ne yiyip ne yiyecek? Bizim Türk erkekleri ne yiyelim diyor. Süt, peynir, yoğurt.
Yo, yeməklə deyil. Azərbaycan, pehlivan Azərbaycanların bizim. Biz Azərbaycanların dede baba sanatıdır bu. Böyle qeyri-adi güc gösteriyoruz.
Ama çok iyi, tebrik ederim.
Sizde ama güreşçiler güleşiyor. Yağlı güreş eliyor pehlivanlar.
Evet. Evet.
Bizde güreş de var. Ama bizim esil pehlivanlar güc gösteriyor.
Ya zaten bence çok iyi valla.
Murat.
Bunlar öyle böyle şeylerdir. Bunlar biliyor musun nedir? Bunlar öyle böyle şeylerdir. Biz çok şey ediyoruz. Benim sayfamda videolar var. İşte maraqlı olan girip bakabilir.
Dur ben seni takip edeceğim.
Ben de
Ettim seni takip.
Ben de seni ediyorum takip.
Tamam.
Bak ben size bir şey söyleyeyim. Eczanelerde böyle yaşıl oluyor hava. Böyle su dolduruyorlar içine istilik için.
Hı hı. Hı hı.
Onu ben bir nefese partlatıyorum.
Nefesle.
Bir nefese.
Çok iyi. Valla.
Evet.
O zaman sen bir insanı ikiye bölersin 3-5 dakikada.
Yo, yo. Yo, mən indiyə qədər heç kimlə işim olmayıbdır. Hələ eləmərəm axı elə şey.
Abi kimse seninle kavga edebiliyor mu?
Vallahi hələ benimle kimse kavga etmemiş. Yani heç o şəraiti də yaratmamışım.
Ha.
Burada girip bana küfür ediyorlar. Onlar da bilinmiyor kimdir. Yani gizlin, anonim insanlardır.
Vallahi bilirse sizi ikiye böler. Kafanızı başınıza toplayın aklınızı. Vallahi ikiye böler bu. Ona göre.
Ya indiki zamanədə heç nə etmək olmuyor ki.
Abi bana bir kilo ver de bana takılanları döveyim ya.
Birine bir şey diyorsun.
Ha?
Seni çok incitiyorlar mı?
Bana çok takılıyorlar ya.
Madalyası falan, madalyası falan var mı diyorlar.
Bizde pehlivanların heç yeri yoktur. Bizde pehlivanlar sizdəki kimi değil. Bizde pehlivan olmaq devesi ölmüş bir Arap'dır bizde pehlivanlar. Heç kim, yani insanlardan başka, Azerbaycan xalqından başka bize kimse değer vermiyor.
Hmm.
Abi Türkiye'ye gel.
Yani sizde
Burada değer verirler vermezlerse ikiye böler. <laughs>
yo Türkiye gəlsəm ben 1 milyon faiz değer verərlər. Çünkü Türkiye'de bəlkə geldim orada bir məsələ var, onu gözlüyorum.
Hmm.
Ha.
Arkadaşlar ben gitmeye karar verdim. Gidiyorum.
Abi bir tavsiyen var mı bize, ne yapak bize takılanları ikiye bölmek için?
Amerika'da bir dakika. Amerika'da yeteneksizsinize çıkmış diyorlar. Doğru mu?
Amerikadakına yox, ben Merkezi Asiya Türk devletleri içində çıxmışım.
Hmm.
Amma layihə eynidir. Yəni dünyanın 78 ölkəsində keçiriliyor.
Tebrik ederiz. Bize bir tavsiyen var mı takılanları bir şey yapak?
Tavsiyəm odur ki, heç nə, siz qızsınız da onları nə yapa bilərsiniz onları?
Değil mi?
Ya ben de inansam belki bir yerini kırarım ikiye bölemesem de.
Yazıqdılar ya, kırmacınan.
Ne yazık ya abi, yazık değil ya.
Tacir Eyvazov, salam qaqaş, salam. Salam Tacir, salam qaqa.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Takip ettik.
Sağ olun, geciniz xeyrə qalsın qızlar.
Teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın.
Siz de.
Sen de kendine iyi bak.
Sağ olun.